O geç şu anda.
Başladı mı? Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma da hoş geldiniz, evimize de hoş geldiniz bacılarım, kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese canlarım benim. Vallahi Özlem Yaşantısı bacınızı soracak olursanız bayram temizliği başladı bizde. Örnek halı yıkamayı çağırdık. Koltuk takımı yıkatacağım, halılarımı vereceğim. Örnek halı yıkama çok iyi halı yıkıyor. Ben 4-5 senedir bunlara yıkatırım. Yani şöyle evime serdin mi mis gibi kokuyor halılarını. Ellerine ne sağlık. Örnek halı yıkamanın da halı yıkatacak bacılara, kardeşlere de duyurulur. Örnek halı tavsiye ederim sizlere bacılarım. Birinci çocuklar güldürme beni. Çocuklar koltukları çıkarıyor dışarı balkonda. Koltuk yıkanacak.
Başımıza iş açtı. Bir kamyon iş açtı bu.
Koltuklar dışarıda yıkanacak bacılarım. Halılarımı da yıkanacakları göndereceğim şimdi. Perdelerimi de makineye attım.
Orada görünmüyor. Şu
Tamam. Biliyorsunuz Ayşe gelinim yani az bir zamanı kaldı. Hamile şu yana getirelim. Az bir zamanı kaldı Ayşe'nin hamile. O da annesi gitti. Bugün de Dudu Hısım'ı iftara davet ettik. Hüseyin Usta da bugün işe gitmedi. Gitmesinin sebebi de yağış olduğu için gitmedi bacılarım. Madem dedi sen bu temizliği yaptıracağım bize dedi. Kulağına gittik, boya aldık geldik. Evimizi boyayacak. Al anne.
Alper gel.
Sen götüremem. Alper sen götüremem oğlum.
Şu boyayı ayarla da baba.
Boya ayarlayacağım da.
Resimler ne inecek anneciğim? Yaşar. Kapımıza vurdun oğlum ya Alper'e. Ev boyayacak Yaşar oğluna. Git Hüseyin de, onun adı da Hüseyin'miş bak. Hüseyin Usta.
Hüseyin tanıyor musun?
Ha?
Konuşkan Gülaç'a giderdi ya okula.
Kızım.
Valla.
İbam olsaydı üçü boyayabilirlerdi. Abisi, babası, İboş. Buradan da Irak'ta çalışan İbo oğluma selamlar olsun. Orada bizim köylüler var. Herkese selam olsun. Yurt içinde, yurt dışında, nereden de beni izleyen varsa herkese bol bol selamlar olsun bacılarım. Bizde bayram temizlikleri başladı. Bayram aşağı yukarı 9 günler var ama biz ancak şey derik. Bugün de diyorum Dudu Kısım oraya iftara davetlik. Ayşe'nin de yarın hastanesi var. Ayşe'yi gelirken getirmeyeceğim. Nasıl getirmeyeceğim bacılarım? Ayşe'nin az bir zamanı kaldı. Yani bu temizlik konusu da Ayşe çok titiz.
Anne o kadar iyi.
Ağır bir şeyler ne kaldırır diye ben korkumdan Ayşe'ye getirmeyeceğim. Yarın hastaneye götüreceğim onu. Hastaneye giderken ben onu alırım. Eğer yağışlı olursa kayınbabasıyla götüreceğim. Yağış olmazsa ben Ayşe'yi işleri gördüm mü sabahına erkenden kalkarım. Onda da hastanede olacak.
Ya kardeşim.
Ayşe'yi alıp oradan gideceğim.
He.
Orada şöyle 4-5 gün daha dursun. Evimin bir temizliği bitene kadar. Bir yandan makinemiz perde yıkıyor, bir yandan koltuklar yıkanacak. Bir yandan halılar toplanıyor. Bir yandan da ev boyanacak. Bacılarım, sobamızı da kaldırmadık. Sobamız hem yansın.
Kestin mi yani bir şey?
Yani
Penceremizi de açayım bacılarım ben şöyle.
Tamam. Tamam tamam.
Ne oğlum? Büyük götürüyor oğlum.
Alper al şunu bir tut bakayım. Dur ben de oturayım.
Bunları şöyle indireyim. Pörüşür gibi olmuş çiçekler. Niye pörüşmüşse?
Alper al şu kovaya su getiriyorum ben. Alper al.
Öyle değil mi? Abi olur.
Yine karıştırıyor ya ne var ne yok Alper.
Alper mi?
He. Yine karıştırıyor.
Hangi YouTube atacak? Ne diyeyim? Ne?
Özlem'in yaşantısı.
Abone ol oğlum işte bana da. Çiçeklerim şöyle şey sararır gibi olmuş bacılarım. Bir de onları sulayayım. Şu kuruyan yerlerini alayım bacılarım.
Ben dokuyayım mı?
Şöyle göstereyim size. Şunu aldığımda hep domburcu adı bacılarım. Bunun adı kupeli.
Ya Alper şu hareketler var, şu odayı boyayayım da. Şurayı boyayayım ya.
Boya oğlum.
Alper.
Alper doğrudur oğlum.
Alper dur oğlum. Dur sen dur kaç.
Dur dur Yaşar abim düşsün dur.
Çekil Alper bırak.
Sen de dur bakayım dur oğlum dur ha. Esra topunu kaldır Alper'im haydi oğlum. Verdin ya Yaşar Esra'ya şeyi.
He. Alper al onu.
Sahne midir?
Allah Allah. Şu nasıl olacak ince? Alper şunları da al.
Onları banyoya diye atıversin Alper'e verdi.
Al Alper.
Alper banyomuza at oğlum haydi. Abo düşeceği adım da. Oğlum bunu dur şöyle koyayım da ben tutayım. Sen çekeceksin.
Abi lavabo nerede? Şuna biraz daha su katayım da.
Sıcak mı?
Soğuk.
Hemen şurada.
Neyse daha
Alper dışarı çıkar annem onu. Ha, yavaş. Şu Esra'nın şöyle daha vereyim kirli de ortada. Abo.
Soğuk su.
Yaşar şunu işimize koy oğlum al. Kayıtlarımıza koymuş. Sıkıntı da ne şöyle.
Baksana ayaklarım.
O hep cam ya kırılır. Ablam da terliği buraya çıkarmış. Sıcak su lazım olursa sobayı tuttursanız çocuklara.
Girdim sıcak su.
Dur geliyorum oğlum şey diyeyim de.
Bugün Hüseyin Usta'yı bugün bayağı bir masrafa soktum bacılarım. Klozetli tuvaletimizde yoğdu bizim. Normal oturmalı tuvalet vardı. Oraya klozet aldırdık bugün Hüseyin Usta'ya.
Tamam.
Tuvaletimize de el yıkama lavabosu yoğdu. Oraya el yıkama lavabosu aldı. Babam da gelecek buraya oğlum. Ben kaldırayım Yaşar usulca şunu.
Sen çekil bakayım.
Gerçi şey ettikçe gider oğlum. Asılayım mı oğlum?
Şu önemli burada ya.
Hı.
Şunlara bakma da.
İnternet düştü Yaşar.
Ona bir şey olmaz internette.
Asılayım anne.
Dur. Bir dakika bekle. Adaptörü düşürmeyelim de.
Babam nerede Yaşar?
Bilmiyorum.
Yıka diyor bak hele Alper'e. Şunların şeylerini de alayım da. At oğlum dışarı onları ha. Dur onu ekmekleri bu götürürler onlar. Sen şöyle sağını solunu toplayıver at dışarı onlar götürür ha.
Yok bak.
Şu şeyimizi de at annem dışarı.
Başla. Al şunu şuraya koyalım. Valla. Onu bilsen.
Yaşar şurada yolla gitsin. Yukarıdan ekmek işte diller gibi kalk gel bu yana oğlum. Yaşar şey şunun bir değişiğini aldık annem.
İlaç o ilaç.
Yaşar.
Ha?
Şu tuvaletimize de şunun el yıkama lavabosunu aldı baban.
He.
Bu. Baban keser ne sap aldıydı o mu o da yoksa? Bu halıyı annenle kestirdiydi bize. Evin hayırlı olsun hadi. Alper nerede Yaşar?
Ha?
Alper?
Dışarıda.
Yatağına hiç çıkarmayacağım oğlum ben. Üstüne de şey örtelim. Ona kakarık.
Beter koltuğu ıslattı. İyi.
E oğlum. Yaşar şunu şöyle... Bu kadar mı açılıyor ki bu?
İlaç mı var senin orada?
Bu yazlıktır. Sen gelen abinin oğlu mu oluyorsun annem?
Aynen.
Abone oldun mu benim kanalıma? Özlem'in Yaşantısı diye.
Olayım abla. İsmini aldım da olmadı. Bilmedim ya.
Ki
Girdir Alper'e bak.
Var mı 10.000 abone değil?
20.300. 21.300.
O bizi çeken kadınınki de 10.000 mi değil?
Ters ediyor.
En fazla burada kimin var?
Benim kardeşimin hanımının. Elmas'ın hayatı.
Ters ediyor değil mi? Ters ediyor.
Basma.
Zaten en fazla işte bizim gelinin, arkasından kardeşimin, onun arkasında benimki. Kardeşiminki de 26.000, benimki de 20.300 küsürlerde herhalde.
Bizim orada çeken yok.
21.000.
Sizin burada herkes çekiyor.
Sizin Kulaş'ta bir şey var ya, iki mi bir mi?
Bir tane var.
Şu girişlediği kartallar var herhalde.
Bunun para çıkarsa neyim YouTube kendisi vermiyor mu para?
Amerika yatırıyor işte hesabına.
Türkiye'deki herkes kanal açsa
Alper satın mı alacaksın?
Nasıl yıkıyorlar he?
Ha, içer mi?
Çıkar şuraya bak, oranın eline doğru.
Bunun arası açılmaz mı oğlum yıkamasa?
Koltuğun mu?
He.
Açılır.
Alper elleme tek oradan açar.
Bırak.
Temizledin mi?
Abi.
Yok. He?
Temizlici. Ne var söyleme la.
Bak hele.
Yaşar açık mı değil mi oğlum bilemedim bak hele.
Ha? O. Açık ya. Kim aradı kapattı?
Dedim. Misafirimiz de baş köşede.
Uçması mı o bu?
Allah aynen hiç bahsi yok kime geliyor da.
Boyada mı? Esas mı?
Vallahi.
Uçması mı oğlum ya?
Burada hiç bahsi yok kime geliyor.
Nasıl?
Nasıl şu bak anne?
Bunları ıslattın mı?
Islattım.
Altında şöyle poşet aldık, poşet serdik. Parke batmasın diye.
Buranın masası yok.
Bacılarım, kardeşlerim. Evimiz boşaldı ya, sesimiz ne çok çok çıkıyor.
Yankı yapıyorum.
Yankı yapıyor diyemedim de işte çok çok diyorum. Şu televizyon yerine ben hep boyattırıyorum. Şöyle birinci katını Yaşar oğlum yapıyor. Babası da kestirme yapıyor şu tarafta. Koltukları yıkattım. Bir koltuk yıkıyor örnek halı yıkama. Demirci koyun bayanları, kadınlar örnek halı yıkama nasıl işi yıkıyor koltuk.
Yalan yalan yıkatmam.
Koltuklarımı yıkattım balkonda diye. Halılarımı da gönderdim. Perdelerimi de makineye attım. Bu oturduğumuz yer Yaşar'la babası boyuyor. Sobamızı hiç kaldırmadık. Sobanın bir şeyi olmazmış. Daha birinci katı geçiyorlar. Daha buraya iki üç kere boyanır herhal.
İki kat.
İki kat olacakmış. Sizler ne gördünüz, ne ettiniz kıymetli bacılarım, kardeşlerim? Gününüz nasıl geçiyor? Orucundan aranız nasıl? Akşama ne yemekler yapacağınız iftara bacılarım, kardeşlerim? Bir saat yıkadı Yaşar şey oğlan. Koltuğu.
He.
Gömük çıktı sanki kanepelerden. Gömük. Halbuki bir de sildim ben. Bundan bir ay önce ne? Silme ne hava acaba nasıl yıkıyor? Onun da ilacı varmış. He?
Tabii canım.
Temizleme ilacı. Hüseyin Usta diyor bana pantul al. Yaşar oğlum diyor bana pantul al.
Ben pantolon istiyorum.
Ben sıfır pantolon vurdum bak.
Yaşar işe diye sıfır pantolu vurmuş. İbom burada olsaydı İbom'a da alırdım. Senin hakkın ayrı. Annem geldin mi sana da alırım. Abimle babam alıyorum da bana niye almıyorsun ne diyeyim sana da alırım ben geldin mi. Yaşar'a bir pantul alacağım. Bir de şey alacağım. Posket. Spor ayakkabısı.
Yaşar hani ya sen spor ayakkabısı ısmarladıydım.
O yandı baba.
Niye yanıyor?
Bana da gelmedi vallahi.
Ha?
Bana da gelmedi. Şeffaf kargo dilerdi başta.
İbo, İbo,
Ha?
Sonra kapalı kutuya döndü.
İbom sen de işe geldin mi diye Ayşe'nin doğumuna diye. Sana da o zaman alayım annem.
Yalan.
Vallahi alacağım, ona da alacağım. Ben ayırmam.
Babanıza belki şüpheli de.
Babam boşuna babam ne olacak ya?
Babanıza şüpheli.
45 yaşından sonra pantolon ayakkabı.
Olur.
Ben önce Mirem'e Elif Tuhafiye'ye bir telefon açarım. Git oradan al. Annemin adına yazdı.
Ben de telefon açarım yalan bilmiyorum.
O bilir, o benim dediğim laf geçer.
Abo ayaklarım yandı.
Ha bacılarım ev boya.
Hadi.
Ev boyayım. Evinizde boyanacaksa. Özlem bacımızın bu boyamadığı.
Yavaş yukarıya çıkarma.
Tamam. Özlem bacımızın bu boyamadığı ev kaldı. Ev boyayalım şimdi de. Gelin ev boyayalım.
Yukarı çıkarma bak.
Yukarı çıkartma.
Çıkarmıyorum.
Ta yukarıya diyemezsin anne.
Tamam. Ben şöyle bir sürdüm de Yaşar, Yaşar düzelir. Evlerinizde boyanacaksa Özlem'in yaşantısı boyasın evi. Sen düzelt olur ben yapayım da.
Tamam.
Ben bilemiyorum da. Yan tutuyorum anam bu nasılmış? Sen bir an ablana selam söyle. Ben telefondan konuştum oğlum.
Tamam.
Buradan da Elif Tuvafiye'ye de bol bol selamlar olsun Mirem'im. Herkese beni nereden izliyorsanız, videomu beğeniyorsanız beğenme tuşlarına basmayı unutmayın. Bacılarım, kardeşlerim. Elif Tuhafiye'den alışverişlerinizi yapın.
Mehmet ne oluyor?
Elif Tuhafiye çok iyi. Kıyafetler getirmiş bayramdalık çoluğa, çocuğa, bayanlara, erkeklere.
Dik tutma lan.
Heh.
Ya yan tutsana.
Benim çocuklarım 4 senedir YouTuber'ın oğlu. Daha telefonda nasıl video çekileceğini bilmiyorlar. Bir boşlar bu da. Tamam mı?
Dik tutunca ne oluyor? Tamam.
Bacılarım biz evi boyadık. Bu tarafı oturduğumuz yeri. Kapılar hadi boya sıçramış. Onu da bizi silememiştik. Hüseyin Usta kendi siliyor orayı da.
Silemezsiniz tabi. Cam gibi oldu bak.
Şimdi şöyle üstünde şöyle çiçek.
Ha?
Ha.
Buranın boyası bitti işte bak. Bir tane şey kaldı. Tavanı şu ara kaldı. Şimdi de orayı boyayacağım.
Ama geri batıyor o zaman boyayınca. İyi taban.
Yok mu ya?
Sanki boya maviye çaldı gibi ya.
Çalsın, iyi boya.
He, azıcık maviye çaldı. He?
Dedim ya mavi çalıyor diye.
İyi ama he.
İyi. Şöyle boyadık. Daha doğrusu Hüseyin Usta'yla Yaşar oğlum boyadı. Daha şu aralara diye girecek. Ben de şöyle bir Şaban'ın dedi kaba tozunu aldım. Pecelerin. Pecenin önünün.
Kaldım şeyden ama.
Şöyle.
Sen kapıyı sen açtın, geri kaçtın. Gördüm arkamda. Kameradan gördüm, kameradan.
Ya niye böyle oluyor?
Ne görüyorsun?
İyi mi derim ama? Bak şurada boya yok. Şurada boya akıyor.
Böyle bak. Benim mana bu baba.
Doğru diyor.
Valla.
Hüseyin.
Ne?
Bizim evimiz her taraf her tarafta oldu bacılarım. Hüseyin şöyle şey desene.
Ne? Fayans. Fayans yapacak işte.
Tamam işte.
Vallahi bu hemşerilerim bir kamyon iş çıkardı bu bize ya. Zamanında koridorun fayansını parke desenini aldı. Şimdi de koridorun fayansını bir almıyor. Yeniden fayans yaptırıyor koridora. Mutfağın tabanına, koridorun tabanı yeniden fayans olacak. Bu fayansın üstüne yapıştıracak.
Biz söktürecektik de sökülmüyormuş.
Ya çok, sadece süngüler sokulur ya.
He biz söktürecektik. Ondan fayans satan abiye Gülhaca diye gittik. O da olur Hüseyin abi diyor, sana diyor yani olmaz dedi.
Alo.
Masraftan kaçtığından öyle dedi diyor.
Dur ben sana arayınca şeydi ya. Haydi.
Fayansları da aldı. Yarın gelecek. Hüseyin Usta da bir fayans yapılacak. Yarın akşam inşallah yaptıracak. Bir burayı, bir de şu mutfağımızı. Kanepeler de zaten yıkandı. Koltuklarımız dışarıda. Anca temizlerik. Daha bayrama 9 gün var. Biz anca uğraşırız. Ortada bulandı yine bacılarım. Yağmur geliyor. Gök gülleyiyor bile. Koltuklarımızı da size şöyle bir göstereyim. Cam gibi yıkadılar. Makineyi getirdiler buraya bacılarım. Koltuk yıkama makinesini getirdiler. Dışarıda da priz vardı. Taktılar fişini. Bitirdiler işini. Şöyle güzelce yıkadılar. Bunu da buraya da yıkattık. Balkonumuz ne bugün karsamba. Çünkü ev boyanıyor.
Biz de ufaktan ufaktan bayram temizliği bugün başladı bacılarım. Şöyle her taraf yemyeşil yeşerdi. Nisan yağmurları başladı. Bulutlar dikinde dikinde. Şurada bizim patatesimiz. Patates ektiydik. Şöyle şu tarafta zaten yonca ekecek Hüseyin Usta. Çocuklar orada diye oynuyor.
Mesela bu
Nasıl güzel görünüyor. Her yer yemyeşil ekinler. Yağmur yiyince.
Şimdi de oraya. Aynı iki asılım da.
Varına gitme bak, boya değişik. Kapının rengi buymuş ya. Evet.
Ne?
Kapının rengi buymuş.
Bacılarım, kardeşlerim. Bu arada da akşam oldu. Biz yemeğe gideceğiz. Bunlar burada daha boya yapacaklar. Videomuzda bayağı bir geç kalır. Daha bunlar birleşecek, bulanacak, atılacak. Ne diyelim o zaman, bugünlük de Özlem'in Yaşantısı kanalından videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in Yaşantısında kalın. Herkese iyi akşamlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay bacılarım, kardeşlerim.